Tamam mı?
Hadi Kiboş.
Kiboşum öpüş öpüş çeksin seni bir.
Evet. Aferin. Böyle.
Ha. Oy oy oy, güzel kız bu, güzel kız. Akıllı kız. He.
Anahtar kimde?
Şeker kızım benim.
Tuğçe.
Oo, çekiyor.
Özgür nerede?
Seni oğlum alayım mı?
Özgür burada, Özgür burada.
Ben de buradayım. Çek beni istediğin kadar.
Tabii.
Artık bir şey demeyeceğim.
Aferin.
Selamun aleyküm. <laughs> Beni istediğin kadar çekebilirsin. Öğretmenimiz gelirse yani.
Kübra'cığım bir öpebilir miyim?
Yenge Hanım, siz burada mısınız?
Hadi. Allah'a ısmarladık.
Hadi kendinize iyi bakın. Memnun oldum.
Öğretmenimiz görsün de daha hiç kimse görmesin. Çek çek çek. Öğretmenimizin görmesini istiyor. Bak bu da burada. Çek hadi çek. Çek. Hadi çek. üç yüz bin mi ne kişi gel.
Hadi kız. Seni bir öpeyim.
Kübra.
Bunu bir söyleme bana.
De, bana baksana, bana baksana.
Dur yapma öyle yapma.
Çekin bir de ben öpeyim Kübra'yı.
Bana bak ya, bana bak. Merhaba, selamun aleyküm dostlar. Bak hadi bak bak bak. Ah, istediğin kadar bak.
Hadi canım Allah'a ısmarladık.
Gel, gel bir öpelim kız seni. Güzel kız bir gel. Oh oh oh. Anahtar hangisi? Yumuşak yumuşak.
Ha, ben de ben de.
Çek hadi beni. Hadi çek.
E benim de görüntülesin mi?
Özlem öğretmenimizin gelmesini istiyorum.
Haydi ne istiyorsun?
Özlem öğretmenimizin gelmesini.
Hadi bakalım.
Bir de şöyle çek.
Veda sahnelerini çekeyim.
Bak bir de şöyle çek.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Bir de şöyle çek.
Ay çok güzel orası. Harika.
Trabzon'dan sonraki uzak şey Giresun da oranın şey kilometresi daha fazla. Bir bakayım o zaman da.
Artvin polis evinde kalalım.
Yok canım, kalabalığız Turgay. Kalabalığız. Polis evine Fikret'i arasan polis evini ayarlasın.
Evet, en güzel.
Fikret ayarlar nasıl olsa. Fikret dedi ki kalabalığız, kesinlikle evde kalmayız. Siz de polis evine gelirsiniz, orada görüşürüz de.
Parça parça sadece güzel yerleri al yani, öyle gereksiz yerlere de şey şişirme şeker.
Gidelim.